Dün gecesi çok hararetli geçen Ömer gözünü açmış ve karşısında Meltem'i görmüş. Meltem Ömer'in arkadaşının üniversiteye giden ablasıymış. Ömer ne oldu, neredeyim derken Meltem Lipton Ice dolu bardağı hazırlayıp Ömer'e getirmiş. Meltem'in altında bizim Ercan'ın sevdiği avokado desenli şortun mini hali varmış. Üstünde ise şile bezinden yapılmış tülden Gorillaz tişörtü varmış. Üstelik içine hiçbir şey giymemiş. Ömer'e Ice Tea verirken bizimkiler çarşıya indi, akşama kadar dönmezler demiş. Ice Tea vermek için eğildiğinde Ice Tea ikisinin de üstüne dökülmüş. Meltem Ömer'in keten gömleğini çıkartmış ve hemen makineye atayım demiş. Ömer artık çıldırmış, deliye dönmüş. Meltem tam arkasını dönecekken kolundan tutup kendisine çekmiş. Meltem saçı önüne düşmüş. Saçını uzaklaştırmak için dudaklarını yalamaya başlamış. Ömer'in artık dayanacak gücü kalmamış. İyice gerilmiş ve Meltem'e yumruğu çakmış ve şöyle demiş. Amına koyduğumun kızı, hiç keten gömlek makinede de yıkanır mı? Meltem, siktir git o zaman, seni düşündüğümde kabahat zaten demiş. Ömer apar topar dışarı çıkmış ve telefonunu eline almış. Nereye gideyim diye düşünmüş de düşünmüş. En sonunda telefondan haritayı açmış. Rastgele bir yer seçmiş. Seçilen yer Adana'ymış. Ömer uçak bileti alıp Adana'ya doğru yola çıkmış. Uçağın pilotu yolculara anonsunu yaptıktan sonra mikrofonu kapatmayı unutmuş ve uçağı otopilota alır, tuvalete gider, hem sıçar hem müzik yaparım. Ardından da hostesi bir güzel hallederim demiş. Tabi bunu tüm yolcular duymuş. Arkadan hızla gelen hostes ayağa takılıp yere düşmüş. Ömer de bunu görmüş tabi ve demiş ki acele etme hocam, herif önce sıçarken müzik yapacak. Tüm yolcular Ömer'in yaptığı bu üst düzey espriyi anlamış ve kahkahalara boğulmuş. Hostes olayları anlatmak için pilotun kabinine gitmiş. Pilota olanları anlatmış. Pilot da demiş ki ya sen onu bunu bırak da şu videoya bak bir. Kemal evine taşınırken demiş. Hostes videoyu görünce önce gülmüş. Sonra köşeye gidip orada gülmüş. Sonra geri dönüp tekrar gülmüş. O sırada kabindeki bazı uyarı ışıkları yanıp sönmeye başlamış. Uçak düşecekmiş. Bunu anlayan Ömer'in aklına eğer uçak düşmeden zıplarsa hayatta kalacağı aklına gelmiş. Enayi tabi, bilmiyor ki paraşüt var. Herkes atlamış uçaktan. Pilot da bungee jumping yapar gibi hostes havada halletmiş. Ömer olaylara dayanamayıp havada baygınlık geçirmiş. Uyandığında kendini ıssız bir adada bulmuş. Adayı keşfetmek için dolaşmaya başlamış. Biraz gezindikten sonra garip sesler duymaya başlamış. Sese doğru ilerlemiş. İnsanların dev bir kazanın etrafında döndüklerini görmüş. Bir de süslü koltukta süslü bir adam oturuyormuş. Ömer içinden "Aha şimdi yarrağı yedik" demiş. Bu sırada yanında aksakallı birisi belirmiş ve demiş ki dur evlat, daha yarrağı yemedin. Dede götünden bir taş çıkartmış ve Ömer'e uzatmış. Demiş ki bunu o süslü götlüye at demiş ve kaçmış. Ömer de taşı süslü adamın kafasına atmış. Tüm kabile Ömer'i görmüş ve ona doğru koşmaya başlamış. Bunu gören Ömer dedeye seslenmiş. Şimdi ne olacak dede? Aksakallı dönmüş ve demiş ki şimdi yarrağı yedin. <laughs> Ömer hay amına koyayım deyip kaçmaya başlamış. Çok geçmeden Ömer'i yakalamışlar ve bir kafese atmışlar.
Ömer'in yanında da Caner ve Kemal varmış. Ömer sizi de mi demiş. Caner ve Kemal evet bizi de demişler. Kabilenin ağası bunların yanına gitmiş. Bana 20'şer meyve getirin demiş. Ömer, Caner ve Kemal adada meyve toplamaya gitmişler. 10 dakika sonra Ömer eline 20 tane üzüm getirmiş. Kabile ağası bunların hepsini götüne sok. Bakalım dayanabilecek misin demiş. Ömer hepsini teker teker sokmuş ve dayanmış. Kemal 20 tane erik getirmiş. Kabile ağası bunların hepsini götüne sok. Bakalım dayanabilecek misin demiş. Kemal tek tek sokmaya başlamış. 16, 17, 18 derken 19. da gülmeye başlamış. Kabile ağası niye gülüyorsun diye sormuş. Kemal <laughs> Caner'e baksanıza karpuzla geliyor demiş. Kabile ağası Kemal'e çok gülmüş. Bu yüzden hepsine kurtulma şansı vermiş. Üçünü de lüks bir gemiyle yolculamışlar. Bizim üçlü acıkmışlar. Bu yüzden yemek bulmak için gemiyi dolaşmışlar. Aşağı katta bir depo bulmuşlar. Oraya girdikleri gibi arkalarından kapı da kapanmış. Herkes panik olmuş çünkü içerisi -50 dereceymiş. Derken Kemal Ömer'e donmaya ilk nereden başlanır diye bir soru sormuş. Ömer yaraktan başlar diye cevap vermiş. Bunu öğrenen Kemal herkesin ısınana kadar birbirlerini sikmesini teklif etmiş ve ekipten geri rol almış. Bunun üzerine Kemal'in saçma fikirlerini dinlenmeme kararı almışlar. En sonunda Caner nasıl odadan çıkılacağını bulmuş. Geçmiş kapının önüne eğilmiş, öyle bir osurmuş ki kapı moleküllerine ayrılmış. Üçü de dışarı çıkmışlar. Üst kata çıktıklarında Antalya Kaş'a geldiklerini fark etmişler. Gemiden inip helalleşmişler. Ömer iletişimi koparmayalım yine buluşuruz demiş. Caner ve Kemal de olur başka ne işimiz var sanki deyip ayrılmışlar. Ömer'in amcası Kaş'ta kahvehane işletiyormuş. Oraya bir gideyim demiş. Kaş sokaklarında dolaşırken kıvırcık, garip bir tip olan Ali adında birisiyle tanışmış ve aralarında şöyle bir konuşma geçmiş. Ali, selam, tanışalım mı? Ömer, olur. Ali, okuyor musun? Ömer, yok kahvehanemiz var. Sen? Ali, <laughs> ben Boğaziçi mühendislik okuyorum da sizin dükkanda latte bile yoktur ayol demiş. Ömer arkasını dönüp yola devam etmiş. Amcasının dükkanına varmış. Bir de ne görsün? Kıvırcık Ali içtiği kahvenin fotoğrafını çekiyor. Hemen yanına gidip hesap bizden demiş. Ali, hani sen kahveciydin demiş. Ömer, burada lahana turşu mu su mu satıyoruz orospu çocuğu deyip Ali'yi kovmuş. Ardından amcasının yanına gitmiş ve amca Antalya hızlıdır, parti marti yok mu buralarda diye sormuş. Amcası 2 güne kostümlü parti var, oraya gidersin demiş. Ömer çok sevinmiş. Hangi kostümü giyeceğini düşünmeye başlamış. Aklına bir fikir gelmiş. Eczaneye gitmiş. Prezervatif var mı diye sormuş. Eczacı bir paket çıkarmış. Ömer daha büyüğünü istemiş. Eczacı daha büyüğünü çıkarmış. Ömer bunun da büyüğünü istemiş. Eczacı o zaman ben sipariş vereyim yarına gelir demiş.
Ömer kabul etmiş ve otele gitmiş. Uyumuş, uyanmış. Ertesi gün resepsiyondan hesabı istemiş. Adam hesap fişini çıkartmış. Fişte oda parası 100, hamam parası 200, toplam 300 demiş. Ömer, okey oda parası 100 de ben hamamı kullanmadım ki demiş. Adam sabaha kadar açıktı, girseydiniz demiş. Ömer fişi almış eline ve ÖSP eksi 300 yazmış. Ve buyur hesap demiş. Adam nasıl ödemedir bu ÖSP ne beyefendi demiş. Ömer, Ömer'i sikme parası eksi 300 demiş. Adam iyi de beyefendi biz sizi sikmedik ki demiş. Ömer sabaha kadar odadaydım sikseydiniz demiş ve çıkmış. Oradan eczaneye gitmiş ve bizim iş ne oldu diye sormuş. Eczacı büyük bir paket çıkarmış. Ömer bunun da büyüğü yok mu diye sormuş. Eczacı şaşırmış ve siz o kadar büyük prezervatifi ne yapacaksınız diye sormuş. Ömer kostümlü partide onu giyip ortada sik gibi dolaşacağım demiş. Eczacı Ömer'in doğaüstü mizahından anlayamadığı için Ömer'i kovmuş. Kısaca Ömer partiye gidememiş. Daha sonra ise Ömer bir motor almış ve Adana'nın yolunu tutmuş. Yolun yarısında yorulan Ömer bir park görmüş ve dinlenmek için oraya gitmiş. Bir banka oturmuş. Yanına bir çocuk gelmiş ve Ömer'e az ileride çiftleşen köpekleri göstererek "Amca bunlar ne yapıyor?" diye sormuş. Ömer daha çocuk olduğu için gerçeği söylememek adına şakalaşıyorlar demiş. Çocuk da şaka maka iyi sikişiyorlar ha demiş. Ömer gülmüş eğlenmiş ve yoluna devam etmiş. Sonunda Adana yerine Konya'ya ulaşan Ömer buranın Allah'ın unuttuğu yer olarak olduğunu görmüş. Tekrar haritayı açmış ve rastgele bir yer seçmiş. Çıkan yer İstanbul Şile olmuş. Ömer yola koyulmuş. Sonunda şehre varmış. Şehrin meydanında bulunan belediyeye gitmiş ve ne görsün? Yönetim Kardeşliğin Kitabı adlı örgüt tarafından ele geçirilmiş. Kardeşliğin Kitabı halka terör estiriyormuş. Bunu gören Ömer kendi kendine yönetimi devireceğine söz vermiş. Ve Kemal, Caner, avokado desenli şort alacak Ercan ve Ali'yi Şile'ye çağırmış. Böylece çalışmalara başlamışlar.
See, no one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away.